Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Arkadaşlar, içeriklerimiz size fayda sağlıyorsa videoları beğenip kanalımıza abone olmanız benim için yeterli. Bu videoda gündemimizde Seven Days Euro Cup'tan Prometey Hamburg, Basketbol Şampiyonlar Ligi'nden Strasbourg Telekom Basketbol ve futbolda Şampiyonlar Ligi'nden Benfica Inter, Manchester City Bayern Münih çeyrek final karşılaşmaları yer alacak. Önce basketbol maçlarıyla başlayalım, ardından futbol karşılaşmaları ile ilgili görüşlerimi de elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Prometey Hamburg, Türkiye saatiyle bu mücadele saatlerimiz on dokuz sıfır sıfırı gösterdiğinde başlayacak. Hamburg bu sezon Almanya Ligi'nde beklentilerimin benim altında kaldı fazlasıyla. Aslında Seven Days Euro Cup'ta da çok iyi bir gidişatta değillerdi ki bu da onları grupta ilk dört dışında kalmasını sağladı. on takımın sekiz takımının bir üst takımı bir üst tura yükseldiği Seven Days Euro Cup ilk etap gruplarında zaten gruptan çıkmamaları sürpriz olurdu. Gruptan çıktılar ama hedefleri doğrultusunda mı, ilk dört içerisinde mi? Kesinlikle hayır. Hamburg'un kadrosuna baktığımız zaman birkaç tane önemli ismi var ama kimyayı yakalayamamış durumdalar. Ziga Samar on yedi sayı beş rebound yedi asist oynamıştı Gran Canaria maçında. Bu takımın önemli oyuncularından birisi değil ama son dönemde performansıyla göz dolduran yegane isim diyebiliriz ondan bahsederken. Len Schoormann, yani rotasyonda bench'ten gelip katkı verme potansiyeli en yüksek oyuncu ama o da son dönemde bu katkıyı veremiyor nedense. Anthony Polite bu takımın en önemli oyuncusu diyebiliriz Hamburg'dan bahsederken. Prometey cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Prometey ise Seven Days Euro Cup'ta son dönemde iyi bir ritim buldu. Aldıkları peş peşe galibiyetlerle beklentileri aşarak gruptan çıkmayı başardılar. Yani çıktıkları şöyle bir baktığımızda son on bir Euro Cup maçının tamamını kazandılar. Reyer Venezia karşısında doksan üç yetmiş altı galip gelirlerken Jan Clavel ülkemizde de forma giymiş, yakından tanıdığımız bir isim. yirmi beş sayı iki rebound üç asist oynamıştı. Andrei Balvin, o da yine tecrübeli bir oyuncu, Çek oyuncu, Gran Canaria döneminden de hatırlayacağız. Onu daha çok milli takım performanslarıyla ön plana çıkartıyoruz. on dört sayı dokuz rebound üretmişti. Kadro kalitesi anlamında şöyle bir baktığımızda Hamburg'a nazaran daha ağır basan taraflar. Ben bu maçta Prometey tarafındayım. Handikaplar, baremler maalesef videoyu çektiğim saat itibariyle henüz belirli değil ama özellikle boyalı alanı domine etmelerini bekliyorum ve en düşük handikaptan bu üç buçuk mu olur, dört buçuk mu olur, beş buçuk mu şu anda kestiremiyorum. En düşük handikaptan maç sonucu bir görüşüm mevcut. Strasbourg Telekom Basketbol FIBA Şampiyonlar Ligi'nde önemli bir mücadele.
Türkiye saatiyle yirmi bir sıfır sıfırda başlayacak bu karşılaşma. Almanya Ligi'nde sezona damga vuran Telekom Basketbol, Şampiyonlar Ligi'nde de aslında öyleydi. Ta ki Strasbourg'la karşılaşana kadar. İki takım arasında oynanan ilk karşılaşmayı Strasbourg yetmiş altı yetmiş yedi kazanmıştı Almanya'da. Beklenmedik bir galibiyetti bu. Çünkü Telekom Basketbol form durumu itibariyle çok ağır basan taraftı bu eşleşmede. Telekom Basketbol'da Timothy Shorts. Mesafe tanımaksızın şutlar atıyor bu adam. Yani çok acayip bir oyuncu Timothy Shorts. yirmi dört sayı beş rebound altı asist üretmişti Strasbourg maçında ama galibiyete yetmemişti. Tabi bu maçta Marcus Keene yirmi altı sayı üç rebound iki asist oynadı. Biz videomuzda da maç öncesinde değinmiştik. Marcus Keene gerçekten harika bir oyuncu. Orada Keene Shorts eşleşmesi keyif vermişti ve bu eşleşmede bu seri boyunca keyif vermeye devam edecek. Colin Malcolm ve Sebastian Herrera'dan da Bonn çift haneli skor katkısı aldı ama Javonte Hawkins'ten gelmeyen o skor katkısı ki dörtte bir ikilik yedide bir üçlükte oynadı, maçın kaybedilmesindeki temel noktaydı. Ben bugün işlerin biraz daha değişebileceğini düşünüyorum açıkçası. Strasbourg cephesinden baktığımızda DeAndre Landson evet gerekli katkıyı verdi ama Rodions Kurucs altı sayı altı rebound iki asist oynadı. Biraz daha savunmada etkili olmuştu Kurucs bu karşılaşmada. Ike Udoh gibi önemli oyuncuları var. Paul Lacombe var, Tim Fraser var. Telekom basketbol maç özelinde benim favorim ama yine de taraftan uzak durmak en uygunu. Strasbourg evinde seyircisi önünde bir patlama da gerçekleştirebilir ilk maçın verdiği özgüvenle. Bu yüzden ben yüksek skor, yüksek tempo diyeceğim bu karşılaşmayla ilgili olarak. En düşük baremden üst görüşüm mevcut. Arkadaşlar basketbol biraz daha bilgi işidir, ilgi işidir. Kuru istatistiğe dayalı maç tahmini verdiğini sanan pek çok arkadaş var, arkadaş var ve videoları binlerce izleniyor. Bir türlü anlayamıyorum. Bu noktada ben emek verdiğimi düşünüyorum. Günde yeri geliyor aynı anda üçten fazla maçı izlemeye çalışıyorum. Onlarca maçı izliyorum. Kah canlı, kah sonradan banttan sararak. Bu yüzden desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Sizden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Basketbolda sadece istatistiğe dayalı paylaşım yapamazsınız. Oyuncuların durumlarını bilmek gerekir. Oyuncuların potansiyellerini, baş antrenörlerin form durumlarını bilmek gerekir. Taktiklerini, tekniklerini bilmek gerekir. Özellikle oyun kuruculara hakim olmak gerekir. Ben bu noktada bilgi sahibi olduğumu düşünüyorum ve sizlerin de desteğine ihtiyaç duyuyorum. Tabii ki istatistik her zaman önemlidir. Ama tek başına çok da işe yaramaz.
Evet, futbol karşılaşmalarına gelelim ufak bir sitemin ardından. Benfica Inter karşılaşması Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final heyecanı başlıyor. Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda oynanacak bu mücadele Estadio da Luz'da. Benfica bu sezon sürprizlerin takımı oldu gerçekten. Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain'li gruptan lider çıkmayı başarmışlardı. Juventus'lu Paris Saint-Germain'li gruptan. Ardından Kulüp Brugge de aman vermeyerek ilk maçı iki sıfır, ikinci maçı beş bir kazanarak rahat bir şekilde adlarını bir üst tura yazdırmayı başarmışlardı. Tabii Benfica'nın bu iyi gidişine bu hafta ligde Porto dur dedi. bir sıfır geriye düştüğü maçta Porto iki bir kazandı. Ama Benfica zaten Portekiz Ligi'nde şampiyonluğa doğru adım adım yürüyor. Inter İtalya Ligi'nde iyi gitmiyor. Son dönemde iyi sonuçlar da almıyorlar. Şampiyonlar Ligi'nde ikinci turda Porto'yu, bir başka Portekiz ekibini zorlanarak elemişlerdi ki özellikle Portekiz'de oynanan ikinci karşılaşmada rövanş maçında Porto sayısız gol fırsatından yararlanamamıştı. Yine de bu maçta ben taraftan ve skordan ziyade kornere yönelmeyi uygun buluyorum. Kimin kestireceğini, kimin kazanacağını kestirmek güç. Benfica ne kadar formda da olsa, bu sezon iyi oynasa da. sekiz buçuk korner üst görüşüm benim bu maçla ilgili mevcut. Manchester City Bayern Münih Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda başlayacak bu dev heyecan. Final gibi bir çeyrek final. İki takım da kupayı hak eden ekiplerden dersek çok da yanılmış olmayız. Bayern Münih son dönemde iyi performans sergiliyor mu? Hayır. Ama Borussia Dortmund karşısında kazanarak Almanya Ligi'nde en azından şampiyonluk yolunda büyük bir avantaj sağladılar. Şimdi temel hedef Şampiyonlar Ligi orada. Teknik direktör değişikliği vesaire derken. Manchester City ise Liverpool'un Arsenal'dan puan almasıyla ligde ipleri eline aldı. Şimdi tüm maçlarını kazanırlarsa Premier Lig'de şampiyon olacaklar. Ben bu maçta yine taraftan ziyade gole yöneleceğim. iki buçuk gol üst görüşüm mevcut. Haaland bu maçta ön plana da çıkar diyorum. Haaland gol atar da değerlendirilebilir açılırsa. Evet, bu günlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.